Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Cumhur İttifakı. Hoşunuza gitmedi mi?
Cumhur İttifakı. Ona vereceğiz abi ya. Geçinemiyoruz da.
Değişim şart mı Türkiye'de?
Simidin beş lira olduğu bir yerde değişim şart değil mi?
Bu hafta erken bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Erdoğan. Erdoğan.
Valla ben Fatih Erbakan'a vereceğim kardeşim. İkisine de yok.
Erdoğan abi.
E tabii ki Selahattin Demirtaş'ı daha e, gönlümüzdedir. Boş yere yatıyor adamı, boş yere almışlar içeri.
Recep Tayyip Erdoğan'a kime vereceğiz? Kime vereceğiz abi başka? Bizim milletin hepsi komple biz Tayyipçiyiz ya. Ondan başka kimseye vermeyiz. Bu geri zekaları mı oy vereceğiz abi? Çorlu'nun içindeyiz. Kimin ne yaptığı belli değil ya. Her türlü yolsuzluk var ya.
O bende kalsın şu an. Yani şahıs olarak şimdi isim vermek istemiyorum. Ama e, Cumhur İttifakı olmaz. Kesinlikle olmaz.
Ee, Ekrem İmamoğlu.
Yani şöyle söyleyeyim mi? Erdoğan'dan başkası yalan bu ülkeden. Yalan yalan.
Teşekkür ederim.
Daha yeni nakil oldum. Böbrek nakli bir buçuk trilyon tuttu ameliyat masrafım. Bir lira para ödemeden devlet hastanesinde oldum. Özel hastanede oldum yani naklimi. Erdoğan'dan başkası yalan yalan.
Gençlerimize örnek olsunlar yani. Biz gençlerimize örnek olsunlar.
Peki bu hafta erken bir seçim olsa oyunu hangi aday verirsin?
Yine Demirtaş.
Ben C H P'nin üyesiyim Doğuştan.
Erdoğan'dan yana.
Vallahi Kılıçdaroğlu diyorum ben. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan'a.
Bu hafta erken bir seçim olsa oyunuzu hangi aday verirsiniz?
Erdoğan. Erdoğan'a.
Bilmiyorum, Ekrem İmamoğlu çıkarsa belki olur yani.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Yani şöyle söyleyeyim, altılı masa bozulmazsa altılı masaya, bozulursa hiçbirine.
Cumhur adayına veririm. Evet.
Ya ben Muharrem İnce düşünüyorum.
Ben Tayyip Erdoğan'ı çok severiz. Yolu da severiz. Kendisini de severiz. Allah ayırmasın onu yolunda. İnşallah devamı da nasip eder.
Açık mı söyleyeyim size ben? Tayyip Erdoğan'a ben oy veririm.
Saadettin Tantan. Türkiye bunun kıymetini bilemedi, bilemez de. Bilemez.
Tabii ki de H D P.
A K P'ye atmam.
Ki bu hafta erken bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Tayyip Erdoğan.
Halkların Demokratik Partisi.
Yana kullanırsın.
Kim olursa olsun.
Erken seçim olsun her zaman Recep Tayyip Erdoğan.
Biz de H D P'nin adayını destekliyoruz. Evet. Selahattin Demirtaş olur, H D P ki hangi adayı çıkartırsa biz o adayı destekleriz.
Ekrem İmamoğlu diyorum.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Bana babam ne Cumhuriyet'in işim var ne.
Pazar erken bir seçim olsa oyunu hangi adaya verirsin?
Abi ne kadar erken geç olursa bilmiyorum. Abi Ekrem İmamoğlu'ydu.
Devlet Bahçeli. Çünkü Cumhur İttifakı'nın en büyük ortağı. Devlet adı üstünde zaten. Var mı başka? Alternatifini söyle.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'ı bulunacağız.
Tayyip Erdoğan.
Selahattin Demirtaş.
Ee, neden Selahattin Demirtaş?
Çünkü Halkların Demokratik Partisi, adam suçsuz yere tutuklanıyor.
Yani mesela hangi aday? Ya Mansur Yavaş olabilir. Efendime söyleyeyim Demirtaş da olabilir.
Valla Millet İttifakı'nın adayı belli değil ki. Oy da namustur. Anladın mı? Düzgün yere vermemiz lazım.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, evet, o her şeyi yapar.
H D P'ye veririm.
Şuradan yüz tane insan dayat, cebinde kaç tane iki yüz lira para var bir gör. Meral Akşener.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Tayyip Erdoğan. Tayyip, Tayyip Erdoğan neredeyse biz oradayız çok şükür inşallah. Yani bu sene de tabii her zamanki gibi yirmi yılın yirmi yılın verdiği şeyle tabii gene kazanacağız. Yani biz Erdoğan neredeyse oradayız açıkçası.
Ee, değişim şart değil mi?
Yok abi, değişim şart değil. Bazen değişim iyi değildir. Biz, biz yok abi, biz aynı şekilde devam etmek istiyoruz. Ben başımdaki adamdan çok memnunum. Allah razı olsun bize sağladıklarından. Yani değişim istemiyorum açıkçası.
Yani Erdoğan'dan e, memnunsun.
Çok memnunum Erdoğan'dan. Hem de olması yani olması gerekenden daha fazla memnunum. Yani Allah kendisinden razı olsun. Uzun ömürler versin inşallah.
Hangi adaya oy verirsiniz?
Vallahi hangi adaya? Kılıçdaroğlu'na veririz.
Kılıçdaroğlu.
Şu an benim aklımda Muharrem İnce var. Yani Muharrem İnce'yi seviyorum. İcraatlarını falan da takip ediyorum. Ee, ya da Mansur Yavaş da olabilir. Yani Recep Tayyip Erdoğan dışında herkes olabilir yani. Ekonominin durumu zaten çok berbat bir durumdayız şu anda. İnsanlar geçinemiyor, ne bileyim. İnsanlar çöpten ekmek topluyor. İnsanlar dileniyor şurada mesela. Yani bence Millet İttifakı şu anda.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı abi?
Ben Cumhur İttifakı'nın yanındayım kardeşim. Her zaman da böyledir, böyle devam edeceğiz. Tüm dış mihraplara karşı da dik durmamız lazım. Ülkemiz için, milletimiz için, devletimiz için daima birlik olmamız lazım. Böyle ahlaksız, edepsiz e, Kur'an-ı Kerim'i yakmaları onlara ders olarak biz birlikte olmamız lazım diye düşünüyorum. Öyle olmamız lazım. Ee, ben yine şey ittifakındayım, AK Parti olarak.
Şahıs olarak kime verirsiniz?
Şahıs olarak herhangi bir milletvekilini tam tanımıyorum. Yok, ben Erdoğan'a veririm. Ben Erdoğan'dan vazgeçmem.
Halimize şükür.
Ee, Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Cumhur.
Peki bu hafta erken bir seçim olsa oyunuzu hangi aday vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanı tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben mi? Bu soruyu ne sen sorduğunda ben biliyorum.
Soralım abi.
Evet.
Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı abi?
İkisi de olsun abi.
Ee, Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı?
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı. Ee, neden Cumhur İttifakı abi?
Neden Cumhur İttifakı? Bugüne kadar ben hiç oy vermemiştim.
Ee, ama bugünden sonra bu E Y T yasası ve yardımları falan dış ülkelerde olan e, otoriter bir tavrı ülke için kendisine hani ülkesine daha sahip çıktığını seziyorum. Yani en azından P K K'ları destekleyen bir kimse yok başında. Ki M H P ile birleştiği için ben şahsen aslında M H P'liyim ama hani M H P'ye oy veriyorduk. Bu sefer Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum. Cumhur İttifakı yani.
Ekonomi durumunuz nasıl abi?
Ekonomi durumumuz valla benim keyfim yerinde.
Erdoğan'a vereceğim abi. E ondan onu ondan başka kim, kim var bana bir adam gösterir.
Yok mu abi?
Yok abi. Yok abi.
Ekonomi durumunuz nasıl? Geçinebiliyor musunuz?
Şükür, şükür. Şükür abi. Bak ben bak bak ben şu ilacı ben şu ilacı benim dişler protez, ben bu ilacı yetmiş liraya alıyordum.
Ee, değişim şart mı?
Gece Cumhurbaşkanı dedi ki net asgari ücret sekiz buçuk lira. Bundan bahsetmedi. Daha sekiz buçuk liralık maaşı cebime koymadan ben eczaneye gittim, bunu yetmiş yedi liraya aldım. Bu yedi lirayı Cumhurbaşkanı mı üstüne attı? Ben onu sana bir sorayım. He?
Zamları kim yapıyor abi?
Es, esnaf biraz esnaf. Tabii tabii. Tabii tabii esnaf yapıyor tabii ki. Marketlere girilmiyor. Aynen doğru. Bu, bu abi bu yani. Evet. Onun için abi teşekkür ederim.
Cumhur İttifakı.
Aynen.
Tabii ki Erdoğan.
Ben teşekkür ederim.
Sizin düşünceniz nedir Vedat Bey?
Sen söyle, ben ne?
Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Evet, İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu bizim geleceğimiz yani. Öyle görünüyor.
Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyoruz.
Neden?
Geçinemiyoruz ya. Bir ekmek altı lira olmuş ya. Nasıl geçineceğiz?
Asgari ücret sekiz milyar, kira sekiz milyar. Bu nasıl oluyor? Ama parası olan adam istiyor. Sen biliyor musun? Ama parası olmayan insan mahvolmuş. Ama fakir fukara önce düşüneceksin o.
Ya öyle bir devir olmuş, zengin zengin oluyor, fakir gittikçe fakir oluyor yani.
Biliyorsun? Ben şimdi e, geçen sene bir harfiyatta çalıştım. Dedim köye gideceğim, kendime bir tane kamyon alacağım, tamam mı? Çalışacağım. beş yüz altı yüz milyar biriktirene kadar geldim, baktım o kamyon bir buçuk milyon olmuş. Bu tabağın yani biz abi abu taba, tabağın burada sabitlenmesini istiyoruz. Mesele odur. Sabitlemiyor. Onu kavuşana kadar o bakmış, uçmuş, başka bir yere gitmiş. Yani hayal kurma şansımız yok. Abi biz sadece onu istiyoruz.